Orijinal mama istiyor. Annem hadi git oyna.
Bir radyoya konuk olmak için evden çıktığımda eve dönerken iki aylık bir Scottish Fold yavruyla döneceğimi hayatta tahmin edemezdim. Pet Shop'un önünden geçerken camdan beni o çağırmıştı patisiyle. Ben onu aramıyordum ki. Zaten beraber yaşadığımız annem hayvanlardan çok korkuyor, evde hayvan istemiyordu. Küçükken evlerinin dışında olan tuvaletlerinde otururken yukarıda açık olan bölümden üzerine kedi atmışlar ve hayvan can havliyle annemin kafasına dört pençesini geçirmiş, zor çıkarmışlar. O günden beri yavru köpek görse bile panikler, kaldırım değiştirir. Adını Şevket koyduk. Ş harfine duyarlı olduğu için kediler. Annemin Şevket'le birbirlerine alışmaları iki yıl sürdü. Onu sevmeyen annemin ayak dibine inadına gitti yattı. İnadına bize değil, annemin banyo çıkışı kapısının önünde sotaya yattı. Benim yatak odamda miyavlamadı. İnadına annem uyurken kapısında şarkı söyledi. Sonunda kazandı. Ve annem sabahları uyandığında ilk sorduğu soru Şevket'in taze maması ve suyu var mı oldu. Kedilerde müthiş bir inat var. Kendini önemsetiyor. Kaç kere kuyruğuna, patisine istemeden bastık. Kaç kere karanlıkta koridorda komando yatışı yapmışken farkında olmadan tekme attık. Bilmiyorum kaç kere. Her seferinde ben suçluluktan perişan oldum. O geri geldi. Üzülme sen diyerek bacağıma sürtünüp gır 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 sesi. Ben çok sonraları öğrenecektim ki her ne kadar pet shop'tan satın alsam da sorumlu veterinerden belge ve sağlık pasaportuyla hayvan sahiplenmiş olsam da iki aylık yavruyu annesinden ayırmamak gerekmiş. Şevket'in kayıtlarında sahibi Ayşenur Yazıcı benim kendi T C numaramla adresimle beraber kayda alındı. Ve elime bir dosya kağıdı uzunluğunda bir metin tutuşturuldu. Bu metin hayvanın ağzından sahibine yazılmış bir mektuptu. Okudukça ağladım, okudukça kendimi daha da ağır bir sorumluluk altında ezilirken hissettim. Diyordu ki, merhaba sahip. Bundan böyle hayatının kısa bir bölümünde sana ömrüm yettiğince yani on on iki yıl kadar eşlik edeceğim. Sonra beni fotoğraflardan bak- bakıp hatırlayacaksın. Senden istediklerim çok basit şeyler. Her gün bana temiz su koy. Tıpkı senin her gün temiz bir bardakla su içmek istediğin gibi ben de taze su severim. Mamam bayat olmasın olur mu? Tuvalet kumumu her gün kürekle temizle. Sen nasıl ki pis bir tuvaleti istemezsen beni de içi atık dolmuş, kokan bir kumda ihtiyaçlarımı gidermek zorunda bırakma.
Doğal ortamda yaşayamadığım için yeşile de ihtiyacım olabilir. Bir de çimen kabım olursa çok mutlu olurum. Ha, aşılarım var. Vücut direncimi hastalıklara karşı dik tutabilmem için ne olur aşılarımı da aksatma, olur mu? Benimle vakit de geçir. Oyun oynayalım. Senin bir sürü arkadaşın var. Benim tek arkadaşım sensin. Sen üzülürsen ben de üzülürüm. Üzüldüğünde beni kucağına al. Seni teselli ederim. Gönlünü ferahlatırım. Zaten günde on altı saat uyuyan, bir saatini yalanarak temizlenmeye ayıran bir hayvanım. İstediklerim çok değil. Şevket hayatımıza kahkaha ve çocuksu bir neşe getirdi. Ama onu her izlediğimde, her direndiği şeyi, meraklarını, sevinçlerini gördüğümde aslında bir kedinin kişinin hayatına sonsuz bir dostluk ve merhamet, vicdan duygusu taşıdığını, yaşadığımız dünyaya karşı borçlarımızı hatırlattığını düşünüyorum. Hatta kedi kısmının bizden daha dürüst ve açık olduğuna inanıyorum. Allah ömrünü şen etsin canım Şevket'im.
Orijinal mama istiyor. Annem hadi git oyna.